Hazır mıyız beyler? Şimdi orada adamla kapıştırıyoruz. Kanka 3x1'de var. Onu ne yapacağız? 3x1'de var. Onu seni tombalaya yazacağım. Onu boş ver. Önce sana kırıyorum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oksayı Yox Prime ile abone olmuş. Oksayı Yox'cum verdim VIP'liğini. Aramıza hoş geldin sen de. Murat senin çara ne oldu? Kanka ban yedim. Ban 3 gün. Hala ban yeter. Yayın açıldı. 1 saati geçti. Hala neden ban yeter yazmış. Kanka gelenlere cevap veriyorum yani ne yapayım? Adamı görmemezlikten mi geleyim? Kafana göre tamam. Ama siyah hazır mısın? Başlıyoruz. Buradan beyler iki tarafın en az 5 GB'lik item alması lazım. Yani kazanan kişinin en az 5 GB'lik 6 GB'lik item alması lazım. Unutmayın. Orada adam önce adama kırıyorum, başlıyoruz. Şu bir. Holy Mor. 50 tane kıracağız. Beyler 114 tane mi vardı üstümüzde? 114 varmış. Abi önce Amasya'ya kırıyorum. Başladık. Hadi bakalım ne alacağız. Şu bir. 2'yi kırdım. En az 6 GB abi. En az 6 GB gelmesi lazım. 3'ü kırıyorum. Şu 3. Avedon. Oo. Çok erken aldı. 60M. Avedon burada çok pahalı değil. Helen pahalı. Şu 4. Neyse kırıyorum böyle. 65 kalana kadar devam Amasya'ya. Biraz esle kılmayalım. Chat görsün. 65 tane kırana kadar. O siktir. Orada adam. Adam yok etti. Adam yok etti adam. Has siktir. Orada adam çok iyi başladı be. Gerçekten mükemmel başladı. Bakalım ne olacak. Patlattım. Piu yazmış. Piu'yu başkası yazmış. Devam abi 65 kalana kadar. Bakalım ne olacak. Harbi adam yok ediyor chat. Muro sesin düştü diğer tarafla ortaklığın olduğundan mı? Ne sesi lan? Ne ortaklığı lan? Ne diyor bu Hibencen? Yok oğlum ortaklık falan. Sesim niye düşsün? Diğer tarafı tanıyorum. Üzüldüm amına koyayım. Bu tarafa da üzülürüm de. Şimdi diğer taraf tanıdık. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Adam skip atıyor şu an.
Gel lan buraya.
Oğlum daha hiçbir şey belli değil.
Uçan Spike.
Can Kadir Prime ile abone olmuş. Can Kadir'cim aramıza hoş geldin. Senin de VIP'ini veriyorum. Rozetin hayırlı olsun. Helene çıkınca içerlenmiş gibi oldun kanki diyor diyen var. Yok oğlum. O siktir. <laughs> Adam amına koyuyor ortalığı chat. Harbi diyorum, tebrik ediyoruz arkadaşı. Devam beyler, böyle devam. Orada adam. Bakalım ne olacak.
Mezba sahibiyim 910 kişiyle bize baskına gelmiş. İso'cum teşekkür ediyoruz host için. Bu arada tebrikler. Avedon 11 rap olmuş herhalde. Murat senin belanı sikim yazmış orada adam. Kanka ben ne yapayım? Adam kaldırıyor. Ne yapayım orada adam? Ben sana dedim abi. Ben sana dedim upgrade yapalım. Adam yok etti. Baksana 2 Avedon bir Helenit. Bakalım bunun devamında bir şey gelecek mi? Bence bu adam var ya buradan her türlü bir Avedon daha alır. Ya da bir Helenit. Şerion aldı. Elsium aldı. Adam vallahi iyi alıyor. Flame Ring aldı. Ha siktir Helenit ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Vay amına koyayım neler oluyor ya? Bu ne oğlum? Oğlum bu adamın iddiaya girmesine gerek kalmadı ki. Bak 120, 120, 250. Burası da 120, 370. Bu adam zaten kendi parasını neredeyse çıkardı gibi bir şey. 30 tane de kutusu var. Ne oluyor amına koyayım? Yok böyle bir şans. Amasya 120, 120, 240. 250 derken düz hesap yaptım ben. Devam, devam beyler. Adam neler parçaladı ya.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Orada adam. Senin işin zor orada adam. Alkas Seltzerpus Prime ile abone olup 4. ayını kutlamış. Ne demiş? Banın sebebi nedir yazmış. Önce senin bir VIP'liğini verelim. Bugün VIP'lik kampanyamız var. Gelen tüm Prime'lara. Kankacım 3 gün ban yedi çarımız. JR'den dolayı. Devam. JR'de trollediğimizden dolayı insanları. Çok saçma bir ban yedik. Yapacak bir şey yok. PK var arkadaşlar gece. PK atacağız da bakalım bu. Buradan comeback atabilir mi orada adam? Bence buradan comeback atmak imkansız ya. Şerion aldı. Seri abi. Holy Mor. Güzel. Hızlı kıralım. Son Foverin bayağı iyi gidiyor. Bir Hellblood, bir Helenit daha alırsa var ya yok eder. Bak bir Helenit daha Avedon koyarsa paramparça eder söyleyeyim size. Şunları at abi şuraya. Blade Axe'yi çöpe at. Avedon'u atmayalım yanlışlıkla. Şu Şerion kalsın. Devam. 65 kalana kadar devam. Garp aldı. Ya demek ki neymiş beyler? İlk kır, son kır. Bunların hiçbir önemi yok. Bak adama dedim ki seninkini ilk kırayım. Orada adamınkini en son kıracağım. Bu şans işi. İlki sonu yok. Adam ortalığın iki kutusu kaldı adamın son. Şu bir. Garp aldı. 2'yi kırıyorum. Pardon, Nightmare Kristal almış. 2.
Beyler geldik orada adama. Şu an ortalığın anasını ağlattı vallahi. Amasya şu an yok etti. Harbi diyorum yok etti. Beyler sıra orada adamda. Orada adamın yenmesi için en az 3 Helen'i de alması lazım. Tamam mı? Unutmayın. 3 Helen'in de ihtiyacı var. En kötü. Başlıyoruz. Şu birinci kutusu. Evet. Oo beyler. Beyler. Kartlar yeniden açılıyor beyler. Avedon 60M. Çok pahalı değil burada Avedon da. Fena değil. Bak üzüldü bak. Amına koyayım Avedon'un yazmış. Kartlar yeniden açılıyor beyler. Yakın zaman şimdi ilk kutusundan Avedon alması çok iyi oldu. Kartlar yeniden açılıyor. 2. Bakalım comeback atabilecek mi? Bence çok zor ama orada adamın comeback atması. Şu 2. Üçüncü kutuyu kırıyorum. Şu 3. Helenit lazım. Shio attı. Fena değil. 10M 10M'dir. Kaç para olduğunu bilmiyorum ama. Blade Axe. Orada adama bakalım ne olacak. Çöp. Bence comeback atması çok zor ya. Çok zor abi. Buradan 2-3 tane Helenit almak imkansız beyler. Lugias. Çöp. Ya, ihtimal var ama çok zor. Adam çünkü çok aldı beyler. Adam 50 kutudan, ya bizim normalde 120 kutudan alamadığımızı aldı adam 50 kutudan. Bakalım orada adam belli olmaz orada adamın işi. Bir comeback atar şok oluruz amına koyayım. Ama şu an droplar kötü. Bir Helenit gelse kartlar yeniden açılabilir. Bakalım ne olacak. Lugia sattı. Hızlı kır. Hay amına koyayım, şans yok orada adamda. Hadi oğlum. Foverin fena değil beyler. Yavaş yavaş katlıyor. Foverin güzel. Artı bir fov yapacağız. Bir tane daha fov alacağım hissettim. Bir fov daha geliyor. Flame Ring bayağı iyi. Garp bu kötü oldu. Hadi şuraya bir Helen tat comeback gelsin ya. Shio oğlum unikler akıyor. Aha ne geldi? Hellblood harbiden akıyor lan. Güzel. Abi 2 Helenit comeback attırır söyleyeyim size. Son 20 kutu. 2 Helenit comeback attırır ama gelir mi bilmiyorum. Luck var. Hadi ulan. 2 tane Helenit lan, çok bir şey istemiyoruz. Yeter yazmış. 2 Helenit lan, 2 Helenit. Amasya ağlıyor diyen var. <laughs> Harbiden ağlıyor. 2 Helenit comeback'i attırır bence. Hadi lan orada adam buradan comeback atarsam var ya yuh derim. Flame Ring oğlum bayağı iyi lan. Kötü gitmiyor vallahi. 2 Helenit. Son 10 kutusu beyler orada adamın. 10 kutudan 2 Helenit zor ama. Flame Ring bir de kapatmadan açalım.
Olmadı. Bir daha kapatmadan açalım. Garp çöp attı. Bir de kapatıp kıralım. Çöp. Son 10 kutusu sanırım. Alan iyi kazanacak. Beyler sizce comeback gelir mi ya? Son 10 kutu. Yani şu an yakın bir zamanda Helen alırsa yani Amasya'nın kalbi küt küt atar. Helenet gelmedi. Devam. Helenet hala yok. Devam. Son 6 kutusu. 60 Avedon 70 Hellblood diye biliyorum. Has siktir. Hellblood 70 M mi? Oğlum o zaman 2 tane Hellblood alsa çöp attı. Son 5 beyler bitti ya. Buradan comeback imkansız herhalde. Son 4 orada adam GG oluyor. Holy Animor son 3 imkansız herhalde. 2 tane Helenit nasıl alacaksın ki? Son 2. Ver lan buradan bize 2 Helenit. Dünya comeback görsün. Dünyanın en iyi comeback'ini atalım. Ver lan. Ananı sikeyim. <laughs> Ha siktir. Ananı sikeyim. Adam win yazdı, şimdi elini kalbine götürecek. Bak şimdi. 2 tane Avarice var. Bak win yazdı, Avedon geldi. Dur oğlum, büyük konuşmayacaksın işte Amasya. Bu adam bu iki Avarice'ın birinden Helen'i de alırsa sen GG'sin, söyleyeyim sana. Orada adam alırsa GG oluyorsun. Amasya'nın eli kalbinde şu an. Öyle bir şey olma şansı yok yazmış. Bilemeyiz beyler. 4 Venom King, bak banlarım seni. Aynen beyler, bugün Prime'le abone olan herkese VIP'lik veriyoruz. Prime ücretsiz aynen. Helenet ne kadar? Helenet 120 M abi. Bir tane Helenet alsa yok eder. Son iki kutu, kalbim götümde atıyor yazmış beyler. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne olacak. Boom, headshot, çöp. Son kutu. Beyler biz bu JR'de neler neler gördük. Yani alma şansı var. JR diyorum pardon. Biz bu tombola işinde o kadar çok comeback gördük ki ya bir umudum var. Zor olsa da bir umudum var. Bir Helen alır, hepimiz şok oluruz. Bakalım ne olacak. Orada adam hazır mısın? Geliyor. Hazır. Geliyor. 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 Geldi. Ah siktir. Ne oldu acaba? Merak ediyorum. Dur hesap yapacağız şimdi beyler. Bir saniye.
Hellblood 770. Bir Foverin daha var 790. Tamam mı beyler? 790. Burada bir şey kalmamış. Shio'lar kaldı sadece. 8 GB'lik bir bayı 8 GB. Yani sel 850 desen 8.5 GB'lik item var. Kötü değil bence. Ben böyle hesabını amına koyayım. Beyler ayrı ayrı hesaplamaya gerek yok. Amasya aldı. Hesabı yaptım ben. Amasya 2 tane Helenit var. Adamın 2 Helenit'i bak. Orada adam 2 Avedon almış. Bak orada adam 2 Avedon aldı. Amasya da 2 Avedon aldı. Bunları birbirine götürüyor. Orada adamın bir Flame Ring, bir Foverin fazlası var sanırım. 2 tane de Shio fazlası var. Tamam mı? Hadi toplasam burada 70-80 M'lik bir fark var. Hadi bir GB'lik fark olsun. Adamda 2 Helenit var. 240 M'lik fark var burada. Ya arada nereden baksan 1.5 GB'lik bir fark var. Ya Amasya kıtladı beyler.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.